Hadi be Derya ya. Oo, oğlum nerede bunlar? Sabahtan beri arıyorum, yoklar.
Amirim ben de ulaşamadım. Neredeler acaba?
Oğlum ben de sana soruyorum ya neredeler diye. Bana bak. Açsana şu ofisi. Belki bir şey buluruz ya. Ha? Bak ben çatlayacağım meraktan, hadi.
Aa olmaz. Açamam. Yasak. Kandemir abiden izin almadan açamam.
Oğlum sen buranın ortağı değil misin? E ne izni ne yasağı. Hadi yürü işte, acil durum, yoklar ortada, yürü.
Dükkanda abicim gene kimse yok. Nerede bu Şanlı? Ona da mı biz bakacağız?
Allah Allah. Vaktimiz yok ki abi. Dükkanla ilgilenemiyoruz hiç.
Ses geliyor, bu ofise falan mı girdi lan bu lavuk?
Aç. Hey, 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 hey. Şanlı.
Aa Ceyhun. Yine nereden çıktın sen ya?
Abi nereden çıktın? Sabahtan beri sizi arıyoruz. Neredesiniz?
Şanlı sen niye açıyorsun ofisi ya?
Ulan Şanlı, biz yokken bir ofis açılmayacak demedim mi ben sana?
Bir izin verirsen. Seninle sonra konuşacağız.
Hayırdır, nereden böyle?
Cenazemiz vardı. Biraz tatsızız biz, izin ver.
Derya, kim, akrabanız falan mı?
Yok. Yok, akraba değil. Biliyorsun bizim akrabamız yok Ceyhun.
Yaren, kim öldü peki?
Ölü öldü.
Gömdük babamın bir arkadaşını toprağa verdik. Geldik.
Anladım. Başınız sağ olsun.
Sağ başımız zaten. Başımız sağ. Sağ yani. Ayrıca da Allah da onu benim başımdan eksik etmesin. Ben daha bu konuda ne söyleyeyim Ceyhun?
Sinirimiz bozuk Ceyhun, ne dediğimizi bilmiyoruz. Ya inan kendim ölsem ancak o kadar üzülürdüm. Ya sen bir gelsene Ceyhun, biraz seninle konuşalım.
Bir Derya'yla konuşacaktım.
Ev tutmuşsun da gel bir hayırlı olsun diyeyim ben sana. Hı hı. Hayırlı uğurlu olsun, bir konuşalım.
Kapatın şu kapıyı. Kapatın. Her şeyi ortada bırakmışsınız.
Abi pavyon kirası işte tezgah masrafları falan derken 370 binimiz kaldı.
Çok acil iş yapmamız lazım. Kaptanın mahkemesi de yaklaşıyor. Derya nasılmış baban, görebildin mi?
Biraz daha iyi abi, toparladı. İşte mahkemeyi bekliyor o da.
Merak etme kız kardeşim ya, toplayacağız biz o parayı. Abi bu Karlos da Ceyhun'u oyalamaya gitti ya, gelemedi. Sen anlatsana ne yapıyoruz?
Bitmiyor ki. Uğraş uğraş şerefsizler bitmiyor bizim hayatımızda. Abi acil bize de para bırakacak bir iş bulmamız lazım.
Efendim?
Ay efendim diyen ses tellerini yerim ben. Kandi. Neredesin? Seni çok özledim.
Çalışıyorum Maşuka Hanım.
Telefona böyle nefes sesin düşüyor ya. Onları ben kaydediyorum. Ah, of, şeklinde.
Ha, önemli bir şey yoksa kapatayım ben.
Ay yok yok kapatma, sana bir sırrım var. Yengeme talip var.
Ne güzel, hayırlı olsun.
İşte hayırlısı mı hayırlısı değil mi onu soracağım sana. Sen Boncuklu ailesini tanıyor musun? Böyle zengin bir aile.
Boncuklu ailesi mi?
Yok, hayır tanımıyorum.
Benim için soruşturabilir misin? Yengemi talibi talipmiş. O ailede çalışıyormuş.
Evet, tamam bir ara bakarım tamam.
Kandi, öpücük borcunu hala ödemedin. Yeter ama yani ya. Dudaklarım ateşten kavruldu. Böyle evde kombi yerine benim dudaklarımla ısınıyoruz. Hallo? Hallo? Ha. Tütü.
Tanıyor muymuş?
Tanımıyormuş ama benim hatırım için bakacağım dedi aşkım.
Bak Maşuka sakın Ceyhun'un haberi olmasın kız. O yeltek ağzından bir şey kaçırayım deme sakın. Söylemez, söylemez.
Tabii ki söylemem yani.
Ceyhun, bak sen bizim kardeşimiz sayılırsın. Seni severiz bilirsin. Ama öyle tek başına ev tutmalar. Bir şeyler bir şeyler. Bizim aile yetersin.
Karlos ben öyle kendime tuttum evi, ne alakası var?
Ceyhun, biz bekar adamın kendine tuttuğu evleri çok iyi biliriz. Kitabını yazdık o işlerin. Yeme bizi.
Karlos vallahi bir sıkıntı falan yok yani. Öyle ben kendime güzel bir ev tuttum. Öyle düğüne kadar da düzeceğim işte.
Adama sözlük yırttırırsın Ceyhun.
O zaman ben bir Derya'yla konuşayım. Oradan zaten büroya gideceğim.
Ceyhun, sen gitmedin mi işe?
Gideceğim bir seni göreyim dedim ya. Gelsene mi dışarıya? Bir konuşalım ya. İyi günler.
Lan oğlum ben bunu bak elini kolunu kıracağım ha. Ne elini kolu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Ben ona kötü kötü baktım. Sert sert konuştum ama ne yapıyorsun? Çinin niye çini ayrı attın ya?
Ha, çok işe yaramış. Bak elini kolunu görmüyor musun oğlum?
Tamam bir sakin ol sen.
Derya. Ne diyor?
Ne diyecek ya? Bir şey demiyor.
Ne diyor diyorum sana, ne diyor?
Bir şey demiyor dedim. Kolumu bırakırsan Kandemir abi görecek.
Derya soruma cevap ver ya. Eve mi çağırıyor gene, ne diyor?
Ya ev olayını söylemedim diye şimdi böyle mi yorumluyorsun Ferdi? İnanamıyorum sana ya. Kesin bir şey yoktu diye söylemedim ben sana.
Ya bırak Allah aşkına. Ne yaptın? Yalan söyledin daha mı iyi oldu?
Ne yapsaydım? Sözümü atsaydım.
Oğlum bak, şu parayı bir an önce alalım, kurtulalım, çıkalım gidelim buradan. Benim sabrım bu Ceyhun'a kalmadı. Benim sabrım kalmadı oğlum.
Kuzen, bak. Sabır Sabri'den gelir. Bak Sabri'ye, formasını aldılar. Maçtan önce vesikalığını koymadılar. Ne yaptı? Girdi yine orta yaptı. O yüzden kardeşim biz sabredeceğiz. Bırak Prandelli düşünsün ya.
Oğlum ne diyorsun ya? Ne biçim adamsın? Hadi hadi.
Hadi ya. Sabri ne?
Allah Allah.
Abi Şehribanların istediği bu aileyi araştırdım.
Evet abi nedir? Kimi soyuyoruz?
Soygun değil oğlum. Şehriban'a talip çıkmış, onu araştırmamızı istediler.
Abi bingo. Yani bu Boncuklu ailesi çok fena abi. Of yani hayvan hakları, sigortasız işçi çalıştırma, aşırı lüks tüketimi falan feci bir seceresi var yani. Galiba tam isabet bu sefer. Abi Hülya Şakir Boncuklu çifti. Görgüsüz, saygısız, acayip böyle iki tip. Vergi kaçırdıkları aşikar. 3-5 parayı adam çalıştırıyorlar, sonra sigorta paralarını vermiyorlar. Adamların dilekçeleri ortada. Evlerinin etrafındaki sokak köpeklerini zehirletmişler bahçelerine giriyor diye. Öyle bir aile yani. Böyle resme, antikaya falan merakları var ama yalan da aslında bir şey de anladıkları yok. Müzayedelere gidip en pahalı eserleri alıyorlar sadece.
İyi tamam anladık anladık. İğrenç bir aileymiş.
Ne almışlar en son bunlar müzayededen?
Vallahi bakıyorum. Abi bir tablo almışlar 200 bin liraya.
Tamam abi. 200 bin liralık tablo. Tuncer'in zaten okutma kanalları ortada.
Oğlum evin emektar çalışanı Şehriban'a talipmiş.
Adı da Talip'miş.
E Talip işte abi ne güzel. Talip kuş kondu başımıza.
E abi olmadı Şehribanları da çağıralım ya. Çok riskli değil mi?
Dur be oğlum be. Bir negatif düşünme bakalım.
Aynen öyle abi. Zaten bu iş çok para kazandırmıyor mu abi? Tablo işi her zaman temiz iş. Girelim felsefeye de uygun.
Abi bir de 200 bin. İyi para be.
Ay bir şey söyleyeceğim. Sırf o köpekleri zehirlemişler var ya. Ben şahsen çok uyuz oldum bu aileye. Yani Bahadır benim fikrim okey. Yani yapalım bu işi bence.
Bence de. Bence de ama yalnız abi bu Ceyhun'la Şehriban başımıza bela olma ihtimali var.
Bu durumu avantaja da çevirebiliriz.
Aynen öyle abi. Her türlü çeviririz.
Abi o zaman senden devraldığım ve titizlikle, büyük bir disiplinle idare ettiğim liderlik görevini sana iade ederek soruyorum. Plan nedir abi? Ne yapıyoruz?
Siz ikiniz şu evi bir keşfe çıkın. Tamam mı? Şu müstakbel damatla da bir muhabbet edersiniz. Vaho, sen de Tuncer'le şu ressamı bul.
Hangi resim abi?
Oğlum, Kübik Kami. Aa, sen tanımazsın. Tuncer bulur onu. Kızlar, biz de ofisteyiz. Ha, ihtiyaca göre.
Hadi yürü Karlos, hadi.
Şu üstümüzü değiştirelim kuzen.
Tamam.
Hadi. Tuncer'i bul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?